Ve hakemin ilk düdüğüyle karşılaşma başladı. İbrahim Ali Çolak içeriye çevirdi. Cezanın içerisinde tehlike bir vuruş. Üstten alta gidiyor sevgili izleyenler. Şimdi sol taraftan Doğa. İbrahim Ali Çolak geldi. Ceza alanı içerisine. Orada Oğuzhan var. Bravo. Vuruş gol. Balıkesirspor golü buluyor sevgili seyirciler. Berat Ağaoğlu. 33. dakikada Balıkesirspor 1-0 öne geçiyor. Oyun Diyarbakır adına atağa dönüştü. Ceza alanı ön çizgisinde vuruş, offside var mı yok dedi. Ve top ağlarda bakıyoruz, offside olmadığını söyledi. Bir saniye hocam. 44. dakika ve durum 1-1. Bakıyorum futbolcuya. Hüseyin gelişini mi? Hayır. Topla oynamayı tercih etti. Ve hakemin ilk 45 dakikadaki son düdüğü, hakem Burak Taşkınsoy'un düdüğüyle ikinci yarı başladı. Sağ kanatta Hüseyin. Hüseyin bir çalımla rakibine geçti. 3 oyuncu arasında 3 oyuncuyu da geçti ve son çizgiden kesti. Savunma son anda müdahale etti. Hüseyin, neler yapıyorsun bu akşam? Arka tarafa, orada topla buluşan oyuncu Birol Parlak'tı ve Birol Parlak'ın vuruşu yandan avuta çıktı. Yine Balıkesirspor. Şimdi İbrahim Ali Çolak ceza alanının içerisinde içeriye mi çevirecek? Çevirdi. Vuruş topu! 54. dakika ve Balıkesirspor yine bir attı. Bu defa 2-0, 2-1'e getiriyor karşılaşmayı. Gerçekten de güzel. İşte futbol zekası burada. Şimdi yine İbrahim Ali Çelik uzaktan vuruş üstten out. Taç atışını Diyarbekirspor kullanacak. Baskı, 3. bölgede baskı. Ceza alanı içerisine girdi ve şimdi orada Oğuzhan yerde. 60. dakika.
Dakika Hüseyin ve durum 3-1 sevgili seyirciler. Evet, bugün Hüseyin, Berat gerçekten de çok yerinde, çok güzel oynadılar.
Evet. Süper, süper.
Şu anda Balıkesirspor taraftarının coştuğu dakikalarda
Şu çok önemli Bahadır abi. Attığın golü 10 dakika 15 dakika gol yemeyeceksin.
evet, atış henüz kullanılmadı. Şimdi vuruş gerçekten de şu anda görülmeye değer güzellikler sergiliyor onkolikler karşıda tribünde. Maratonda, onu belirtelim. Yine Balıkesirspor hata.
Evet. Evet. Evet.
76. dakika ve İbrahim Halil Çolak geliyor.
Bravo, bravo.
Ne mutlu, ne mutlu. Sağ taraftan Yasin'in kullandığı atış ve direkten çok tehlikeli bir şekilde geldi ve Yiğitan da burada pek fazla bir şey de yapamayacaktı galiba, değil mi hocam? Artık biraz çok ters bir toptu.
Oo, bu sarı kartlık hareket.
Evet. Şimdi şöyle hocam, orada kalk ayağı şeklinde bir ifade var. Var mı hocam? Kime sarı kart? Evet, 6 futbolcuyla geldi Diyarbakırspor. Kafa vuruşu Yiğitan.
El bu. 6 numara elle aldı topu. Hakem göğüs dedi ama yanlış değerlendirdi.
Diyarbakırspor ve çok şanslı bir dakikamız diyecektim ama direkten dönen topu, o önceki pozisyon direkten dönen topu ağlara gönderdi.
Ama bak burada elle oynadı. Elle 6 numara. Ama bu top oraya gitmeyecek.
Sol tarafta Ayberk. Çalımlarla rakibine geçme çabası. Müdahale taç, taç atışı ve hakemin son düdüğü. Balıkesirspor. İkinci lig kırmızı grupta ikinci hafta kendi evinde Atatürk Stadı'nda Diyarbakırspor'u 4-2 mağlup ediyor. Balıkesirsporlu futbolcular zannediyorum maratona gidecekler. Bakıyorum futbolcular onkoliklerle hasret gideriyor ve onlarla birlikte oluyorlar. Ben de uzun yıllar sonra Balıkesirspor'un bir maçı yaptım. Bu hatıra fotoğrafı aynı zamanda soyunma odasında da alınıyor biliyorsunuz. Atatürk Stadı'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum.